Arkadaşlar, biz bugün deney yapacağız. Ve çok heyecanlıyım. Ama içine kolonya sıkacağız bardağın. Sonra da annem bunu yakacak, buraya koyacak. Sonra birazcık bekleyeceğiz.
Başlayalım mı?
Başlayalım.
Tamam, ben mumu yakıyorum. Sen de o zaman kolonyayı sıkabilirsin bardağa.
Ay, çok güzel gözüküyor mum.
Yardım edeyim mi?
Ben sıktım.
Tamam, her tarafını sıkmamız gerekiyor. İçine güzelce sıktık. Şimdi hızlıca çevir. İstiyorsan ben yapayım. Eline fışkırmasın. Hazır mısınız?
Hazırız.
1, 2, 3.
3. Sola ses çıktı resmen. Açmayalım.
Nasıl Emir?
Güzel de açmayalım.
Tamam. Hadi bir bay bay yap. Deneyimiz bu kadar.
Biraz daha yapalım. O zaman arkadaşlar bay bay. Biz şimdi slime oynayacağız. Şimdi bir daha açacağız kamerayı.